Evet sevgili gençler, 19. soruyla karşınızdayız. Şimdi dik koordinat düzleminde y eşittir dikkat f x artı 3 fonksiyonunun grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre fx fonksiyonunun 1 ile 3 aralığındaki ortalama değişim hızı kaçtır? Bir önceki sorumuzda ortalama değişim hızını bayağı detaylı detaylı konuştuk. Şimdi aynısını yapacağız. Şimdi 1 ile 3 ortalama neydi? 1 ile 3 aralığından bahsediyor ve ortalama değişim hızından bahsediyorsun ve ortalama. Hemen benim öğrencim ne söylüyor? Hocam f3'ten, yani ikinci sınırımdan, sınırımın görüntüsünden birinci sınırımın görüntüsünü çıkarıp aradaki x değerlerinin farkını alıyorum diyeceğiz. Peki sorumun cevabı kısacası f3 eksi f1 bölü 2. Şimdi burada önemli olan detay f3 ve f1'e ulaşmak. Grafiğe bakıyorum. Hocam f3 yok, f1 yok. Korktuk. Şimdi hemen uyanık olduk. Fonksiyona bir dikkat ettin. Fonksiyon x artı 3. Bak. Fx artı 3. O zaman sen bana diyeceksin ki hocam ben f3'ü elde etmek için x'e 0 vermem gerekiyor. Yani x'in sıfırdaki görüntüsüne ulaşmam gerekiyor. Kendisi burada buyurun. Ne diyor? F0 eşittir. 0 koyduğumda f3 eşittir aslında eksi 3 oluyor. Şimdi baktığımda burası buysa yazdım eksi 3'ün buraya. Eksi sırada f1 var arkadaşlar. Buranın 1 olması için x artı 3 değerimin 1 olması için tabii ki x'e eksi 2 vermem lazım. Gittim görüntüme baktım. Eksi 2'ye 0 noktası. Buradaki değerim de 0. Alt taraf ne oldu? 2 olarak kaldı. Cevabımız arkadaşlar eksi 3 bölü 2. Yani B seçeneği olarak bakın bulunmuş oldu.